Merhaba arkadaşlar, bugün Potato ile yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skywars ya da yok ya. Ne oynasak bugün? Özür dilerim arkadaşlar, birazdan geliyorum. Neye bakacağımı şaşırdım yemin ederim. Evet arkadaşlar ve geri döndüm ve ne oynayacağımıza karar verdim. Bugün sizlerle Build Battle oynayacağız ve ilk bölümümüzle hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an bekleyeceğiz. Bekleyene kadar ben bu videoyu burada durduracağım. Durduk yani, oyuna başladığımızda geri açacağım videoyu. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar ve geri döndüm. Şu an az kaldı. Şu an 15 saniyemiz var başlamasına. Ve bunu biz yeneceğiz. 4, 3, 2, 1, 5, 0 başladı. Telefon. Ben bunda çok iyiyim. Hadi bakalım. Altın alalım. Kuars alalım. Şunu da alalım. Şimdi ilk önce bir şöyle bir olsun. Of, lag. Hiç sevmiyorum lag'ı. Şöyle yapalım. Ya da çok büyük oldu. Olmuyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ya da yoktur. Şöyle ya da şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Aynen şu ana tuş olsun. Herhalde sesim şu an çok az geliyor. Fark ettim. Şöyle. Fazla da büyük olmayacağına göre şöyle ya da şöyle yapalım. Üçlü. Buraya da iki tane daha koyacağız. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hop, bitti. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, birazdan geri dönüyorum. Evet arkadaşlar ve geri döndüm. Şu an az lag yapar. Daha da iyi. Çünkü şu texture pack'i koy, ay, Flowers'ın texture pack'ini koydum. Aynı zamanda da Chunks'larımı 2'ye düşürdüm. Yani iyi yapmış mıyım? İyi yapmışımdır. Her neyse. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle. Siyah lazım. Black. Black, black, black. Black. Siyah yün yapalım ya da. Pardon. Yine alışkanlıklarıma devam ediyorum. Onları da kesmeye çaba göstereceğim. Şöyle yapalım. Şimdi birazdan da obsidyen lazım olacak. 2 dakika kaldı. Güzel mi? Of. Biraz sıkıntılı abi. Biraz sıkıntılı. Ne yapabiliriz acaba? Şöyle yapalım. Oldu mu? Of. Şunu bir çek abi. Şöyle altın bloğunu koyalım. Hayır. Buna kaybedeceğiz arkadaşlar. Biliyorum. Çok kötü bir yıl yaptım. Süre çok az olduğu için çok küçük ve yani zamanımı alamayacak bir şekilde kullandık. Buna ben oy vermem. Gerçekten. Biraz kötü oldu. Şöyle yapalım o zaman. Al işte. Aa, daha bir dakikamız varmış. Tamam. Zamanımız bol. Kızıltaş yarışması olsaydı eminim yenebilirdik aslında belki de. Ya da şurayı da şöyle yapalım yani. Biraz garip gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yani. Süper. Yani. Başka bir şey demiyorum. Ya da dur. Evet, böyle daha da güzel oldu. Şuralarını şöyle. Aha, özellikler. Efekt ekle. Zemini değiştir. Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Taş. Evet. Ve tam zamanında bitirdik. Ve ilk cep telefonumuza geldik. Ya emeğe saygı değil mi arkadaşlar? Oha, arkası biraz garip olmuş. İyi olmuş. Emeğe saygı. Buna bakalım. Üstten bakıyor. Ya idare eder aslında. Bu da idare eder. Eder. Ya bu biraz telsize benzedi.
Bak bu güzel iş yok ya da ya bu da idare eder yani. Hani güzel olanları güzel yap. Hani burası çok geniş olmuş. Bu Samsung'un yapmış. Samsung'un. Biz hep aa işte. Mükemmel, mükemmel. Ya da yapı nerede ya? Mükemmel, mükemmel. Herkesin elinde kömür var. Süper. Ben kaybettim ilk başta. Bunu söyleyeyim ben size. Bu ne? Ya yapı nerede yani? Ne yazıyor burada? Bu hikaye, bu ne ya? Yapı nerede? Yapı nerede mi? Yapı, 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 yapı. Yapı nerede? Yapı nerede? Yapı nerede? La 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 la. Emeğe saygı. Apple oo adamsın. Yapı yok. Hiç puan vermiyorum. Yapı nerede lan? Ha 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 ha. Aslında biraz argolu konuştum. O yüzden pardon. Her neyse. Benim salaklığımı boş. Aa, bu marka yapmış. Emeğe saygı ama telefon diyor. Yani pek de benzemiş ama biz telefon diyoruz. Yani Apple markası değil yani. Marka değil. Biz telefon diyoruz. Tamam. Bu telsiz olmuş. İdare eder. Aslında ben telefonu biraz daha büyük yapsaymışım daha iyi olurdu yani. Hani süre 5 dakika olunca hiçbir şey yapılmıyor aslında. Aa, Cici bu hak etti aslında. Mükemmelleri her yere saçalım. Ne oluyor ya? Uuu. Evet arkadaşlar ve bugünkü bölümüne yeterli yani. Bayağı bir oldu yani 8 dakika oldu. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 5 like yapacağımızı biliyorum. Kalbimde titriyor. 5 like yapmaya çalışalım. Abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. İyi günler. Ve Allah'a emanet olun. Bye. Videoyu durdurmuşum, özür dilerim. Hadi bye.